Belki bir gün bu kötü köşelerde yalnız savaşırız. Belki bir gün alışırız. Belki bir gün barışırız. Belki bir gün göğü görürüz öyle aşka karışırız. Belki bir gün alışırız. Belki bir gün barışırız. Benim hala umudum var. Dünyamdan, ülkemden, şu karanlık günlerden, kurakta inatla açan kırmızı güllerden. Benim umudum var, benim umudum var. Değişen iklimden, kuruyan göllerden, sürekli değiştirdikleri şu suni gündemden, solcusundan, başını örtenden.
Emin olsun, mutlaka ama mutlaka kazanacağız ve bu ülkeye demokrasiyi getireceğiz.
Fikir olmasak da, baharda boğulasak da haklı olacağız, mutlu olacağız hatta. Şimdi olmasa da zafer sabahı son şafakta hesap verecekler bize, biz hesabı sormasak da. O gün dünyadaki bütün kini biz yıkacağız. O güzel günü görmek için gerekiyorsa diş sıkacağız. Bir gün sevgiyi bulmak için arayacaklar her yeri, işte o gün bütün taşların altından biz çıkacağız. Çünkü haksız sebeplerle.